Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Dünyadan, dünyadan, bu dünyadan. Ben de koştum gidiyorum bu dünyadan. Koştum da gidiyorum dünyadan, dünyadan. Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Size bırakacağım bu dünyayı, size bırakacağım bu dünyayı. Coştum da gidiyorum dünyadan, dünyadan. Koştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Nay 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 nay. Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Helaline, helaline geldim bu dünyaya, helaline, celaline, celaline, helaline, celaline. Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Koştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Size bırakacağım bu dünyayı, size de bırakacağım bu dünyayı. Coştum da gidiyorum ben de bu dünyadan. Koştum da gidiyorum ben de bu dünyadan.